Evet, Duran Bisiklet'ten herkese merhaba arkadaşlar. Ee, bugün size e, profesyonel bisikletçilerin kullandığı e, Koo markasının Spectro modelini göstermek istiyorum. Evet, stoklarımıza bugün girdi arkadaşlar. Ee, gerçekten e, diğer imitasyon gözlüklere oranla, yani AliExpress'ten alınan böyle imitasyon gözlüklere oranla gerçekten takınca e, taktım, denedim. Gerçekten çok farklı arkadaşlar. Kalitesini e, takınca hissediyorsunuz. Yani dışarıdan e, aynı gibi görünüyor ama gerçekten çok farklı. Şurada şöyle göstereyim kutusu. E, tabii şu da koruma bezi. Şöyle arkadan göstereyim arkadaşlar. Şurada Spectro yazısını görebilirsiniz. Tam şurada Spectro yazısı var. Tabi telefonun ışığından görünmüyor ama şöyle açıyorum. Şurada da arkadaşlar şöyle göstereceğim. Made in Italy. Şurada görebiliyoruz. Evet, gördüğünüz gibi bakın orijinal olduğunu. Şurada Product Product of Italy yazısıyla gördüğünüz gibi orijinal olduğunu, yani her halinden e, çerçevesini, burun lastikleri, şurada Spectro yazısı tam şu Koo arkada Koo yazısının üzerinde arkadaşlar. Gördünüz mü? Spectro yazısı şurada gizli bir şekilde arka çerçeveye basılmış. Arkadaşlar gördüğünüz gibi yani gözlük zaten kendini belli ediyor. Ee, yani aynalı değil. Ee, çerçevesi aynalı değil. Yani her türlü e, hava şartlarında, sonbahar, ilkbahar, yaz, her türlü şartlarda kullanabileceğiniz bir gözlük. Yani hafif böyle e, hani otomobillerin e, camlarını e, film çekiyorlar ya arkadaşlar. Hafif böyle bir hafif bir film çekiyorlar hani. O şekilde bir camı var.
Öyle aynalı değil, renkli değil ama tabii bu e, gözlüğün de özelliği bu. Yani camının bu şekilde olması zaten önemli olan. Evet arkadaşlar, bu e, gözlüğün normal fiyatı, normal satış fiyatı üç bin lira. E, ama biz yüzde on bir kampanya lansman fiyatı yaptık. E, iki bin yedi yüz liraya arkadaşlar. Yani yüzde on indirimle bu gözlüğü ücretsiz kargo olarak gönderebiliriz her yere. E, tabii bu şöyle bir avantajınız daha var. Kredi kartına mail order'la e, altıya kadar da bölebiliriz. Kredi kartına ve e, peşin fiyatına, yani vade farksız altı taksite kadar bölebiliriz arkadaşlar. Stokta da şu an bir adet mevcut. Bilginize. Duran Bisiklet'ten herkese selamlar. Görüşmek üzere. Web sitemizden diğer ürünlerimizi de takip edebilirsiniz. Yani bu ürünle birlikte. duran bisiklet nokta com nokta tr web site, web siteki adresimiz. İyi günler arkadaşlar. Görüşmek üzere.